Olursun.
Görüşürüz.
Bu adamın burada ne işi var?
Ne diyorsun Boran?
Sıla, bu adamın burada, benim evimde ne işi var?
Niye bağırıyorsun? Duydun işte, ziyarete gelmiş. İşlerle ilgili bazı durumlar da olmuş. Ne var bunda?
Ne var bunda?
Diyeceğim o ki Burhan Efendi, abimin yarım kalan işini bitirmek istiyorum.
Abinin vasiyeti mi bu?
Yok hayır, kendi şahsi fikrim.
Abin bile bu kadarını düşünmemişti. Benle ortak olmayı düşünmene şaşırdım. Beklemezdim.
Bak Burhan, senin bu demir parmaklıklar arasında ömrün sona erecek. Ben dışarıda hem senin işlerini yürüteceğim, hem de açtığın davayı sürdürüp Sıla Hanım'a ortak olup intikamımı alacağım.
İnce ince hesaplamışsın. Ama bir şeyi atladın. Ben buna izin vermem. Karımı aldınız. Elimden bir şey gelmedi. Ama bundan ötesine müsaade etmem. Haberin olsun.
Sen bilirsin Burhan Efendi. Efendilik bizde kalsın dedik. Vicdanımız rahat etsin. Bunun başka yolları da var. Görüşeceğiz.
İşte adamımız bu Erkan. İstanbullardan kalkıp gelmene neden olan kişi.
Kim bu?
Eski ağalardan. Bu adam yaşadığı sürece bana huzur yok. Başıma açmadığı bela kalmadı. Ağalıktan alırız, rahata kavuşuruz dedik. Ama ne mümkün. Yine durmuyor, yine durmuyor. Daha da beter oldu.
Sıla. Sana bir şey soracağım. Ben gittiğimden beri bir şey değişti mi? Yani sen bu adama karşı bir şeyler mi hissediyorsun? Ha?
Boran dur. Boran, Boran dur!
Artık gitsen iyi olur Emre, bir şeylerden şüphelenecekler.
Seni bırakıp nasıl giderim Sıla?
Emre git dedim.
Sıla'yı duydunuz. Artık gitseniz iyi olur.
Sen ne yaptın zannediyorsun ha? Böyle bir şey hakkın yok.
Hayır. Burası onun evi. Gitmemi isteyebilir. Ama çok yakında gelip seni geri alacağım.
Sen kim oluyorsun ki benim karımı götürebiliyorsun?
Ona kim olduğumu söylemedim mi Sıla?
Emre git dedim.
Bundan böyle kuru sıkı tehditlerine bu kızı korkutamazsın Boran Ağa. Senin bu kıza gücün yetmez. O artık Türkiye'nin en zengin kadınlarından biri. Erkan Bey bütün mirasını Sıla'ya bıraktı. Ve onu burada zorla artık tutamayacaksın.
Bu iş para pul meselesi değil delikanlı. Sıla artık benim karım ve benim kurallarıma göre yaşayacak.
Sen ne diyorsun be? Ağ bozuntusu!
Ne diyorsun sen ha? Bir daha seni Sıla'nın yanında görmeyeceğim. Çabuk git buradan.
Boran, kardeşim sen de çek git yoksa bir tatsızlık çıkacak.
Merak etme Sıla. Çok yakında gelip seni alacağım.
Bak hala...
Karanlıklar içinden gün doğar ya aniden, belki öyle can bulur yarım kalan hikayemiz. Karanlıklar içinden gün doğar ya aniden, belki öyle can bulur yarım kalan hikayemiz. Gidecek yerim mi var, diyecek sözüm mü var? Bunu eller anlamaz, sana ihtiyacım var. Gidecek yerim mi var, diyecek sözüm mü var? Bunu eller anlamaz, sana ihtiyacım var.
Boran'ı çok seviyorsunuz biliyorum. O sizi hep özgür bırakıyor. Ama siz dönüp dolaşıp yine ona geliyorsunuz. O da biliyor çok sevdiğinizi. Bırakıp gitmeyeceğinizi. Benim de onu çok sevdiğimi. Bırakıp gitmeyeceğimi bilmiyor mu?